Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Hepinize hayırlı günler. Bugün SsangYong'un Maltepe'deki genel merkezine geldik. Burada niye geldik buraya onu söyleyeyim. Hani bir bayi turu, showroom turu yapıp da işte burada hangi araçlar var, ne kadar fiyat iniyor falan. Onları konuşmak için gelmedik. Doğrudan SsangYong'un Türkiye'deki bir numaralı ismi Nihat Şahsuvaroğlu'yla bir söyleşi yapmak için, ona sorular sormak için geldik. Beni biliyorsunuz. Otomobilde patron bulduğum zaman dayanamıyorum. Hemen indirim var mı? Güzel haber var mı? Gelecek yeni araç var mı? Elektrikli kampanya var mı? Böyle şeyleri sormadan duramıyorum. Bunların hepsini soracağımız hem 2024'ü hem de 2025'i konuşacağımız, varsa yeni gelecek elektrikli otomobiller ki hatta normal otomobillerde olabilir. Çok güzel araçları bekliyoruz. Zaten hepiniz bekliyorsunuz. Bunların hepsini detaylı olarak konuşacağımız bir söyleşi yapacağız arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Allah nasip ederse belki ileride bir kez daha böyle bir video çekeriz. Bizzat markanın bir numaralı ismine sormak istediğiniz sorularınız varsa onları da yorumlara yazın arkadaşlar ya da bana mail olarak atın. Ben onları da yine böyle bir söyleşi yaparsak hepsini tek tek buradaki yetkililere, olabiliyorsa yine patron Nihat Şahsuvaroğlu'na sorayım arkadaşlar. Hadi gelin videoya geçelim. İyi seyirler. Nihat abi bu arada özür dilerim başlamadan önce, hoş geldin bile demeden önce SsangYong dersek arada ağzımız alışmış.
Her zaman KGM SsangYong.
SsangYong duruyor yani hala.
Doğrusu bu.
Tamam, Allah razı olsun. Bu arada böyle girdik mevzuya.
Evet. Tabii.
Hoş geldin abi. Nihat Şahsuvaroğlu 2024 yılının en böyle uçan patlayan markalarından bir tanesinin Türkiye'deki distribütörü, temsilcisi. Biz de geldik istedik ki hem 2024 yılı nasıl geçti onlar açısından onları bir konuşalım. Hem yeni model müjdesi var mı, güzel indirim var mı onları soralım ki benim için en önemlisi bu biliyorsunuz. Özellikle elektrikli araçlarda indirim çok severiz. Hem de 2025 yılında ne yapacak bu marka? Bunun üstüne çıkabilecek mi? Çünkü gerçekten müthiş bir patlama yaptı. Abi tekrardan hoş geldin. Ben hemen ilk sorumla başlıyorum. 2024 yılının şöyle kısa bir değerlendirmesini istiyorum senden. Nasıldı yıl?
Evet. Ben de size hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum. 2024 yılı otomotiv sektörü için çok önemli bir yıldı. Geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi herkes bereketli, çok satışlı yıllar yaşadı. Biz de onlardan biriyiz. Bizimki biraz daha geçmiş yıllara göre adet olarak daha yüksek. Sebebi daha fazla çeşidimizin olması ve daha fazla çeşidimizle birlikte çeşitlerin Türkiye pazarına uygun olması nedeniyle tabii adetlerimiz böylece daha fazla yükseldi.
Abi tam oran biliyor musun? Yüzde kaç arttırdınız?
Biz tam 8 katı geçmiş yıllara göre satışımızı artırdık.
Müthiş bir başarı ya.
Ben şahsım otomotiv sektörünü, burada mütevazi olmayacağım, dünyada en iyi bilenlerden biri olduğunu iddia ediyorum.
Buna şahidiz.
Çünkü evet, sonuçta evet, baba mesleğimiz olan otomotivi biz şahsım, Şahsuvaroğlu Grup sahibi olarak ben Nihat Yavuz Şahsuvaroğlu 12 yaşından beri otomotiv sektörünün içinde olup bayilik yapmış Erzurum'da, sonra İstanbul'da büyük markaların Ford gibi, Tofaş gibi, Isuzu gibi, Chrysler gibi, Hyundai gibi 11 markanın bayiliğini yapmış uzun yıllar.
Çünkü dibinden geliyor. Yani çekirdekten yetişmiş derler ya. Evet.
Bu bayiliğini yapmış olduğum bu markaların her zaman sattığımda en çok satan bir bayisi, örnek olan bayisi olarak örnek vereyim. Türkiye'de ilk defa bütün markalarda 4S plazayı ben yaptım.
94-95 Ford'da yaptık.
Yani vizyon da var yani.
Tabii.
Sadece hani araba satma değil, bir de <laughs> 4-5 marka.
O gün Ford ne böyle bir talepte bulundu veya hiçbir marka böyle talepte bulunmadı. Ama biz bunu gördük geleceğini gördüğümüz için Avrupa'dan kopyaladık ve Türkiye'de yaptık. O gün Ford yöneticileri bunu gördüğünde bu çok büyük plaza dediğini biz 4 defa büyüttük, yine yetmedi. İşte bunların hepsi bir vizyon, dediğiniz gibi işte tecrübe. Avrupa'da en büyük Ford Plaza'yı yaptım ben bayi 32 bin metrekare Ümraniye'de. Bu çok ciddi şeyler. Yani yaptığımız her iş öbür işi egale eder. Kendi içimizde yaptık bu işi.
Yani bir nevi kendinle yarıştın. Daha nasıl gelişiriz?
Kendimizde yarıştık. Tabii.
Bugün buraya geldin.
Bugün ne yaptık? Dedik ki biz 2000 yılında karar verdim. Dedim ki artık bayilik yapmayacağım, distribütörlük yapacağım. Bu Türkiye'deki ilklerdi. Şimdi dünyadaki ilkleri anlatıyorum. Dünyada ilk defa Çin'den araç ithal eden firmayız. Dünyada.
Hadi ya.
Türkiye'de değil, JAC markasını Türkiye'ye satmaya başladık. Sonra bir ekonomik kriz olması nedeniyle başka pazarlar, alternatifler aradık. Araştırdığımız pazarlarda en uygununu Cezayir bulduk ve Cezayir bu ürünleri de götürerek sattık ve oraya yerleştik. Şu anda da Cezayir'de yine aynı markayla 100 bin kapasiteli fabrikamızı bitirdik, üretimine başladık ve Afrika'ya satışına başladık. Bunlar hep ilkler ve bu güzel bilgileri size sakladık, paylaşıyoruz kamuoyuyla.
<laughs> Abi peki şöyle, şimdi biliyorsun Çinlilerde müthiş bir fiyat şeyi var.
Tabii,
Rekabette öndeler. Sen de diyorsun ki orada hala Çinli araç üretiyoruz biz.
tabii. Şimdi bakın dünya şimdi olmaz çünkü Afrika'daki üretilen araçlardaki homologasyon Avrupa standartına uymadığı için gibi olmuyor.
Oradan buraya SsangYong'un yanında bir şeyler gelir mi? Şimdi olmaz mı? GSR2.
Olmadığından dolayı. Şimdi tabii Afrika, oradaki hedef bu. Zaten dünyada ilk defa Çin'den araç ithal eden grup olmamız ve dünyada ilk defa Afrika'da Çinlilerle araç üretip ve Afrika'ya satan firmayız da, grubuz.
Hay be.
Bu çok önemli. İşte bu görmek, bakmak. Şimdi Türkiye'de de aynı. Başka markalarla görüşmelerimiz olmuştu distribütör olmadan önce. Ama SsangYong'u biz Cezayir'de sattığımız için ilişkilerimiz oradan başladığından Türkiye'yi de tercih ettik. Onlar da bizi tercih etti ve 2007'den beri Türkiye'de satıyoruz. Bugüne kadar artı eksileriyle, çeşitleriyle, eksiklikleriyle tamamlandı. Yeni SsangYong'un patronu işte KGM dediğimiz KGM SsangYong olarak yeni patronu yeni ürünlerle çok önemli bir pazar dünyada açtı kendine ve şu anda aşırı derecede genişleyerek, büyüyerek de ihracatını yapıyor ve hem Kore pazarında hem dünya pazarında çok iyi bir yere geldi. Bizim Türkiye'de yaptığımız başarı gibi. Tabii bunların hepsi yine bizim onlara yapmış olduğumuz yatırımlar, satış sonrası yatırımlar, satış yatırımları, showroom plaza yatırımları, yeni bayi yatırımları, bunların hepsi bize 2024 yılında dünyanın en iyi, en başarılı distribütör ödülünü getirdi. SsangYong'la işbirliğimizi KGM SsangYong'la genişletmek istiyoruz. Ama Türkiye'de tabii en önemlisi gelecekle ilgili şu anda satmış olduğumuz modeller rakipsiz fiyat olarak.
Abi onlara geleceğim, onlara girme.
Evet.
Dur, acele etme.
Peki.
Şimdi Sırayla gidelim. Özellikle Torres'le, Torres EVX'le falan. Şimdi yeni gelecek araçlar falan var. Az sonra söyleriz onları. Şimdi anmayalım adlarını. Çok talep görüyorlar. Bizde de çok talep görüyorlar. İşte bu sene müthiş bir satış. 10 binin üzerinde değil mi? Hatta belki 12 bini bile geçebilir yıl bittiğinde.
Evet. 12 bin civarında bu yılın sonunda herhalde öyle bir rakam anons edeceğiz.
Yani bu da büyük bir rekor maşallah.
Evet.
Tebrik ediyorum. 2025'te hedef ne abi? Satış anlamında soruyorum. Yeni gelecek araçları ayrıca soracağım.
2025'te bunun iki katı 25 bin hedefimiz. KGM SsangYong'un buradaki kalite anlayışı o kadar yüksek ki her üründe pazara ve müşteriye karşı sorumluluk taşıyorlar. Mesela elektrikli araçta Türkiye'de ilk defa 10 yıl veya 1 milyon kilometre garanti veriyor. Artı öbür Torres'lerde de aynı, öbür Korando'larda da aynı, Tivoli'de de, Musso'da da. Bizim satış stratejilerimiz içerisinde en önemli şey müşteri memnuniyeti. %100 müşteri memnuniyeti. Bunu nasıl sağlıyoruz? Bizden satın alan her müşteriyi, müşteri memnuniyet takip departmanımız mutlaka 3 gün içinde arar. Onun aracı hangi şartlarda aldığını, iyi yardımcı olunduğunu, ona sorular sorarak hazırlanmış olduğumuz istatistik yaparız. Kendimiz ölçeriz. Müşteri memnuniyetini sağlayana kadar %100 o müşteriyle diyalogta kalırız. Aynısını servis için yapıyoruz. Servise gelen her müşteri bizde 3 gün içerisinde aranır. Yine o müşterinin %100 memnuniyeti sağlanana kadar ısrar edilir. Ama bazı müşterilerimiz bu oluyor %1, 300'de 1, 500'de 1. Kural dışı garanti talebi olduğunda yapamıyoruz.
Evet.
Onun dışında ama her şeyi mutlaka yapıyoruz. Zaten en büyük özelliğimiz 2007'den beri hiçbir ölümlü kazamız olmamıştır. Onun için bizim sloganımız SsangYong'da can güvenliği opsiyon değildir.
Yani onu artık ezberledik.
Evet, size şunu söyleyeyim. Bizim yedek parça stoğumuz %99 yedek parça bulunurluğa göre ayarlanmıştır. Biz bunu çok ciddi olarak yapıyoruz ve bizim yedek parça kendimize ait. Ülke genelinde 12 tane plazamız var. Erzurum, Trabzon, Ankara, İzmir, Adana. Bunları biz bölgesel olarak aynı zamanda yedek parça deposu da kullanıyoruz. Oraya yakın bayiler veya oralara yakın müşteriler her türlü parçayı gidip oradan satın alabilirler. İstanbul'da depomuz var. İstanbul'da aynı zamanda diğer 3, 4, 5, şimdi İstanbul'da yeni bayilerimiz de açılıyor. Hepsine biz yedek parça alma ve bulundurma tavsiye ediyoruz. Çünkü neden? Yedek parça olmasa satış olmaz. Müşterinin en büyük şeyi o.
Bugün görüyorum, isim vermeyeyim ama en baba markalarda bile 3 ay, 5 ay, 6 ay harbiden bekletenler var ve can sıkıyor. Benim çevremde gördüklerimden, konuştuklarımdan, SsangYong'u, KGM'yi çok bilmeyenlerden de tavsiye ettiğimde ya ben o aracın yedek parçasını nereden bulacağım diyor adamlar. Şimdi ben bunun canlı şahidiyim. Kartal'da bilmem kaç bin metrekarelik sadece yedek parça üzerine olan bir yer var. Öyle bir bina yapmışsınız oraya.
Evet.
Ama bunu sen anlat abi.
Kore'den buraya her gün 2 tane 3 tane direkt uçuş var. Hava kargoyla biz hemen getirebiliyoruz. Bu tür Kore, tabii Kore Hava Yolları direkt uçuyor.
Yani maliyete bakmıyoruz diyorsun.
Katar, Emirates bunlar da şeyli uçuyor. Bunların hepsini parça getiriyoruz da. Ama bizim en büyük şeyimiz yüksek oranda stoğumuz var. Artı sıfır araçtan söküp takıyoruz.
Ha, o kadar diyorsun yani.
Tabii.
Bir şey olursa diyorsun satmadığımız araçtan söker takarız, yine mağdur etmeyiz.
Kesinlikle. Takarız, yine getirir, evet onu şey yaparız. Bugüne kadar Bir müşterimiz yedek parçadan mağduriyet yaşamamıştır.
Sizdeki yedek parçalar fiyat anlamında rakiplere kıyasla pahalı mı ucuz mu abi?
Daha ucuz. Bak örnek vereyim.
Ne kadar daha ucuzdur? Bir oran verir misin?
Avrupa markalarına göre %30 ile %50 arası daha ucuz. Çünkü kasko şirketleri bile bizim araçları daha ucuza kasko yaparlar. Bu parça fiyatı tabii.
Oradan anlayın diyorsun. O zaman abi buradan direkt az önce soru yarım kaldı. 2025'te ya da şöyle söyleyeyim, 2025 demeyeyim de böyle çok yakın zamanda gelecek güzel model var mı?
Evet. Evet. Yolda şu anda Ocak ayında lansmanını yapacağımız yeni bir modelimiz var. Actyon.
Şu anda 24 Aralık'tayız. Ocak'ta gelecek yeni bir model, o da Actyon. Benzinli değil mi abi?
Benzinli, evet.
Benzinli bunun, yani Torres'in sportif kupe SUV'si.
Kupesi, evet.
Çok müthiş bir araba. Zaten biz burada konuşurken onu görselleri ben buraya koyarım.
D
Burada hemen şöyle bir müjde almaya çalışayım ağzından. En azından bunun kadar rekabetçi fiyatlarda olur mu?
tabii olacak. Bakın rakiplere göre gerçekten çok ciddi rekabetçi fiyat olacak.
Alacak mı? En yakın gelecek yeni elektrikli model var mı?
Tabii şimdi ikinci çeyreğin başında, yani 5. ayda pick-up'ı geliyor. Torres'in elektrikli pick-up'ı. Şubat ayında Kore'de satışına başlanıyor. Mart ayında sipariş vereceğiz. Nisan'da gelir, Mayıs'ta biz de lansman yaparız.
Torres'in gelmesi devam edecek inşallah.
Tabii Torres hepsi devam ediyor.
Korando
Korando da devam ediyor. Korando'nun benzinli aracı geliyor. Problem yok.
yine gelecek mi o?
Geliyor yolda o.
Yenilenecek mi yoksa aynı şekilde mi?
Yenilendi. İçi bir takım aksesuarlar değişti. GSR ilave edildi. Şimdi bütün araçlarımızda GSR var biliyorsun.
O zaman hepsinin tekrar videosunu çekmemiz lazım abi.
Tabii. Evet.
Tek tek hepsinin videosunu çekmemiz lazım. Abi bak şu da önemli.
Aynen.
Az önce dedin ya bizim 12 tane bayimiz var kendimize ait diye. Kaç tane toplam bayi var abi?
Şimdi ülke genelinde şu anda 25 tane bayimiz var. 4S. Servisle beraber 44 tane. Bizim hedefimiz yıl sonunda bayi adedimizi 25'ten 50'ye çıkarmak.
Bu yılın sonu değildir herhalde.
Bu yılın sonu 2025'in sonuna kadar.
Abi 10 gün 5 gün var. Ha tamam öyle de abi gözünü seveyim 5 günde nasıl ikiye katlıyorsun?
Tabii.
<laughs>
2025'in sonunda. Çünkü şu anda yapımı devam eden, yani açılışı hazırlığı devam eden 10'a yakın bayimiz var. Her yıl servis klinik yapıyoruz. Elektrikli araçlara da yaptık 3 defa. Ülke genelinde bütün elektrikli araçları çağırdık. Onların bakımlarını yaptık. Müşterilerle muhatap olduk. Anket yaptık. Gelişen ve yeni oluşan programların yüklemelerini yaptık. Şu anda da 34 nolu program yüklüyoruz biz aracımız.
İşte bu.
Müşterinin talebi ne? Şikayeti var mı? Koreli mühendisler de katılıyor. Burada amaç tamamen müşterinin bize vermiş olduğu mesajları fiiliyata dökmek ve çalışma. Bakın şunu söyleyeyim, ilk başladığımızda gerçekten elektrikli araçlarımızda program eksikliği vardı. Müşterilerin talebi üzerine bizim yapmış olduğumuz servis kliniklerle hepsini geliştirdik. Şu anda hiçbir eksiğimiz yok. Biz bütün araçlarımızda GSR kullanıyoruz. Yasal bütün mecburiyetleri yerine getiriyoruz. Müşteriler bazen diyor ki ben cep telefonundan buna ulaşabileyim, uygulamaları siz uzaktan yükleyin. Hayır, yasal olarak mümkün değil. Neden? Çünkü yasa diyor ki artık siber saldırı güvenlik sistemi araçlara uygulanan o GSR dediğimiz onu engelleyen o sistem araca direkt uygulamayı veya müdahaleyi engelliyor. Böyle bir şey yaparsan suç işlemiş olursun.
Evet.
Onun için biz bunu uygulamıyoruz, uygulatmıyoruz ve izin de vermiyoruz. Bir adım daha ileri gideyim. GSR'lı bir araç servise geldiğinde servisteki bilgisayara bağlanıp onun kontrolü yapılırken bile dahi servis bilgisayarı izin verilmiş bir bilgisayar olmak zorunda.
Evet.
Direkt Kore'ye internetten bağlanıyor. Kore orada bir hata veya farklılık sezerse, şüphelenirse o bilgisayarın onunla ilişkisini kesiyor. Ya bu kadar artık ileriye gitmiş durumda teknoloji. KGM SsangYong da bunu uyguluyor. Bütün bayilerimizde, bütün servislerimizde bunu uyguluyoruz. Çünkü müşterinin göreceği zararı baştan engelliyoruz.
Evet. Bu güzel bir şey abi.
Bu çok önemli.
Teşekkür.
Tabii bakın aynı şey e-call dediğimiz, yani eSIM'le bizim bütün araçlarımızda bu çok önemli bir sistem. Son teknoloji ürünü olan araçlarda olur. Sonradan modifiye edilmiş veya makyaj yapılmış zor. Bu sistem eğer bizdeki gibi çalışıyorsa yeni jenerasyondur araç. Bizdeki gibi çalışmıyorsa mutlaka eski jenerasyondur, modifiye edilmiş. Nasıl çalışıyor? Biz KGM, SsangYong, Şahsuvaroğlu Grup, Vodafone, İçişleri Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı. Bu anlaşma yaptık ve şu anda yürürlükte. Allah korusun kaza yaptığı zaman Sağlık Bakanlığı'nın olduğu yerin konumunu gönderiyor. Bizim aracın teknolojisinin yeni olma nedeni hiçbir sinyal göndermiyorsunuz siz. Airbag açılınca araçtaki bütün teknoloji, altyapı birbirine senkronize olduğu için direkt oraya sinyal gönderiyor ve konum gönderiyor ve Sağlık Bakanlığı buraya ambulans gönderiyor. Ambulans gelirken de kaç tane emniyet kemeri bağlıysa o kadar geliyor. Şimdi burada ikinci ve en önemli konuyu daha söylüyorum. Bu en büyük konu, can alıcı. İşte bu bizde var. Ne bu? Kaza anında kapıları açıyor. Dörtlü flaşörleri yakıyor.
Ya bunu şimdi belki izleyenlerden bazıları aman canım diye küçümseyebilir ama biz ne kazalar gördük abi.
Hayır, kapı açmadığı için araçta yananlar vardı.
Evet işte.
Kamuoyunda duyuldu. Kapı açmadığı için panikleyenler vardı.
Evet.
Bizim araçlarımız kaza anında e-call sistemiyle aynı anda kapılarını açıyor. Aynı anda dörtlü flaşörleri yakıp üçüncü şahısları uyarıyor ki burada tehlike var. Bu çok önemli. Bu bizim araçların işte can güvenliği opsiyon değildir dediğimiz kısmının birincisi. İkincisi, bizim araçlarımızın hepsi monokok şasi, tek parça. Çarpma anında asla büzülmez. Burada en önemli konu bu. Bakın bir tane, bu çok önemli, oldu bitti diye anlatıyorum. Bir Tekirdağ'da kazamız oldu. Oradaki kazada vefat eden kişi özel kişisel kusurundan dolayı emniyet kemeri bağlı olmadığı için fırlattı. Fırlattığı için boyun kemiğinden raporu var. Biz bu rapordan okuyorum bunu. Allah rahmet eylesin.
Tabii.
Keşke olmasaydı.
Tabii canım.
Evet, boyun şeyinden kırıldığı için, yani araçla ilgili değil, araçın verdiği zarar değil ve o kişi vefat etti. Bu demek ki emniyet kemeri bağlamak zorunda. Yani teknoloji bize emrediyor. Evine gitmek istiyor musun tek parça? SsangYong al, sonra da emniyet kemerini bağla ve evine tek parça git. 2005'ten beri de Cezayir'de satıyoruz. Bir tane ölümlü kazamız yok. Emniyet kemerini bağlayan herkes problemsiz evine gidiyor.
Araçlarına güveniyor musun abi?
Kesinlikle.
Şimdi bunu şey olarak soruyorum. Önce fiyat olarak değil, normal kalite olarak güveniyor musun?
Kesinlikle. Kendim biniyorum. Bir insan kendi canını, kendi arabasını emanet ediyorsa bizde ben hiç bunu gizlemem. Eğer araca güvenmesem başka marka binerim.
Evet.
SsangYong kullanıyorum ve devam edeceğim. Çünkü kendimi seviyorum, işimi seviyorum ve canımı ve sağlığımı seviyorum. Başka alternatif yok. İnanıyorum ki bu aracı binmek doğru bir karar. Onun için de satıyorum.
Tamam. Eyvallah. Şimdi buradan şuraya geliyorum abi. Araçlarına güveniyorsun ki biz de biliyoruz yani sağlamlık konusunda. Ya birkaç kaza gördük. Yani arabanın harbiden bir yerine bir şey olmamış şöyle. Tabii ki kaportada falan hasar var da kapılar açılıp insanlar rahat rahat inebiliyorlar aşağıya. Yani büyük kazalarda bile araç kendini sağlam tutabiliyor.
Tabii.
İçeridekini sarabiliyor. Emniyet kemeri takılıysa koruyabiliyor.
Kesin. İşte bu da üçüncü opsiyonumuz. Yaşam alanı dediğimiz karkas bu bölge nanoteknolojisiyle %78, %81 oranında yüksek çelikle üretilmiş bir yaşam alanı var. Asla tahrif edemezsin, asla oralara dokunamazsın.
O oranda çok yüksek değil mi?
Çok yüksek tabii. Bakın sosyal medyada yine gördüm. Sizin gibi otomotiv editörlüğü yapan bir beyefendinin paylaşımını gördüm. O da dikkatini çekmiş, bir sanayide görmüş. Pert olmuş bir Korando. Sosyal medyada bulabilirsin. Korando takla atan, çoklu takla atan.
Şu takla atanı mı diyorsun abi? Çok takla atan.
Sonra gitmiş kapıyı açmış, kapılar çalışıyor. <laughs> Sonra o hurdacı veya neyse o tamircinin önünde ona soruyor, diyor bu kimin, diyor falan beyin. Gidiyor üşenmeden, gazeteci görevi o. Diyor ki ne oldu, geçmiş olsun. Diyor sorma diyor. Olmasaydı ailem ben perişan bitmiştik diyor. Peki yeniden SsangYong alıyor tabii müşteri.
Değil mi?
Ve bu beyefendi orada hiçbir şey olmadığını öğreniyor. Çünkü bizim sloganımız can güvenliği opsiyon değildir ve hiç ölümlü kazamız olmadığını teyit etmek istiyor. Ve teyit etti.
Fiyat anlamında tüm araçlarından rakiplerine karşı memnun musun değil misin? Müşteri odaklı bak olaya. Yani ben bundan çok kazanıyorum az kazanıyorum diye değil.
Tabii. Değil, değil, değil. Şunu söyleyeyim. Müşteri satın alma devamlılığı sağlamak demek fiyat uygunluğunu, fiyat kalitesini de ürün kalitesi kadar iyi ayarlamak lazım. Biz fiyat kalitesini diye ayarlıyoruz. Buradaki ana amaç, tek hedef müşterinin aracı ulaşabilmesi, ulaşılır olması fiyatsal olarak. Bunu yaptığımızda ki yapıyoruz, uyguluyoruz. Bir de şu var tabii, bayi teşkilatındaki en büyük sıkıntımız çok fazla servisten para kazanamıyoruz. Çünkü çok fazla hasar olmuyor.
Evet.
Kaza olunca da çok fazla kaza olunca da çok fazla hasar olmuyor.
Sorun çıkmıyor araçlarda. <laughs>
Onun için evet ya işte şöyle ya tabii bu çok önemli.
Aman olmasın Nihat abi. Burada yanlış anlaşılır söylemin. Burayı hemen bir Allah korusun maşallah diyelim.
Biz bunu gurur verici bir nokta olarak sunuyoruz.
Tabii canım.
Ama olsun, bizim ana hedefimiz para kadar dua.
Şimdi elektrikli araç satıyorsunuz. Çok da güzel satıyorsunuz. İnşallah bol bol gelir. Bir de şimdi yenisi gelecek. Sonrasında bu KR10 var bir tane daha.
Geliyor, o da Eylül'de.
O da mı 2025?
Evet.
Abi sen ne yaptın ya?
Evet, Eylül'de.
Bak bu çok. Üçüncü müjdeyi de aldık. Bu güzel oldu.
Evet, evet.
Actyon sene başı pick-up elektrikli 4-5, ondan sonra 3.
Evet. 4, 5, 4, 9'da KR10 geliyor.
çeyrekte ve en uygun da o değil mi?
Sonra 2026'nın başında da MPV geliyor. Yani evet, yeni tabii yeni bir model o.
MPV'yi hiç bilmiyorum ben. MPV'de mi var?
Bu Rodius ve şey vardı ya, işte onu değiştirdiler. 7 kişilik geniş rahat bir business aracı olarak yaptılar. İçi daha lüks.
Son dönemin MPV'leri de çok güzel ya.
Evet, evet.
O da güzeldir.
Aynen. Bu da çok güzel bir MPV.
Onun Berat abi bana şeyini, adını madını resmini atsın varsa hiç görseli yok mu?
Daha o şeyde görseli yok. Çünkü onu bize sadece iki vizyon verirken gelecekle ilgili onu bize anlattılar.
Alaydı ne güzel olurdu.
Tabii 2026'da yine iki tane daha yeni modelleri var. Çok ciddi.
Olsun, biz o kadar uzağa gitmeyelim.
Evet, evet, evet.
2025 sonunda yaşarsak inşallah o günleri konuşuruz 2026'yı.
Evet.
Bugün 2025 konuşalım. Bu güzel oldu. KR10 da geliyor. En uygun fiyatlı araç o. Ben öyle biliyorum elektrikte. Güzel olacak bu. Bir ısı pompası muhabbeti var. Bizim ülkemizde ısı pompası yoksa araç özellikle kışın çöp oluyor gibi bir muhabbet var. Sizin araçta var bu.
Evet.
Sizin araçta var diye sormuyorum. Gerçekten bu konuda bilgin var mı abi? Isı pompası sence o kadar önemli mi?
Çok önemli. Çünkü neden? Isı pompası sadece kış olan bölgelerde değil, her mevsimde ihtiyaç. Aracınıza bindiğinizde aracınızı çalıştırmaya başlamadan ona müdahale ettiğinizde ısı pompası devreye giriyor. Pil ömrüne bile katkı sağlıyor. Çünkü o anda ısıtarak onu anında onun soğuk olarak çalışmasını engelliyor. Ve çok ciddi enerji tasarrufu yapıyor ona. Çünkü siz soğuk bir pille bir mesafede devam ettiğinizde daha fazla enerji tüketiyorsunuz.
Evet, bir de öyle bir şey var.
Ama sıcak pille, sıcak bir ısı pompasıyla çalıştığınızda daha az enerji şey oluyor.
Ya da tam tersi yazın.
Yaz her şeyle. Pil de bizde çok önemli. Diyoruz ya 10 yıl veya 1 milyon kilometre değil mesele sade.
Tabii. Kilometre.
Asıl burada bizim pilimiz bomba değil. Bizim pilimiz patlamaz.
Evet.
Bizim pilimiz yanmaz. Çünkü tabii evet işte mesele o.
Onun videosunu buraya koyalım. Deliyorlar ve gerçekten bir şey olmuyor ya.
Çünkü öbürü oksijenle havayla birleşti, patlıyor ve yanıyor, infial ediyor. Bizim pilimiz hayır. Bir de bu videoları yapanlar Avrupa'da bu işin akredite edilmiş laboratuvarları.
Tabii canım, marka kendi yapmıyor.
Yani öyle oturup sanayide bir dükkan bunu bir hadi getirin bir matkabı delelim. Hayır. Bu akredite edilmiş ve yetkilendirilmiş bağımsız bir kuruluşu.
Kuruluş.
Bu inandırıcı ol.
Çünkü marka yapsa zaten inandırıcı olmaz. Yani sen yapsan bana ne kardeşim?
Kesinlikle. Zaten onu kullanan, bakın WLTP'yi de anlatayım müsaade ederseniz.
Kendin ne istiyorsun onu gösterirsin. Tabii abi, ne demek?
Bu da önemli çünkü Avrupa'da tip onayı veren özel laboratuvarlar var. Bu laboratuvarlar bunu verme yetkisini Avrupa Birliği Sanayi Bakanları Ortak Komitesi'ne gidip izin alıyorlar. Ben laboratuvar kurdum, gelip tip onay vereyim. Yok böyle bir şey.
Yok.
Onu verme altyapın olacak ve o tekniğe, o teknolojiye sahip olmak zorundasın. Bizim eskiden Avrupa Birliği Anlaşması yokken Türkiye ithal ettiğimiz ilk jakları ithal ettiğimizde tip onayını biz İstanbul Teknik Üniversitesi'nden aldık. TSE ve Teknik Üniversite. Niye? O bilgileri ve o tekniği onlar sahipti. Türkiye Avrupa Birliği tip onayını kabul etti. Şimdi Avrupa Birliği tip onayı verirken aracı ne yapıyor? 100 kilometredeki tüketim değerlerini veriyor. Fren değerlerini veriyor. Egzoz değerlerini veriyor. Aklına ne gelirse işte şimdi aynısı elektrik araçlar için de geçerli. WLTP alıyor, bunu test ediyor. Diyor ki bu kadar kilometre şu standartta bu şeyle kullanırsan şehir içinde Rejenerasyon yaparak tekrar şarj ederek 635 kilometre kullanırsın. Şehirler arası da 435 kilometre kullanırsın diyor. Karma kullanım.
Ve burada şöyle araya gireyim. Bunu sana özel de yapmıyor.
Tabii
Bunun standardı bu. Testin standardı bu.
tabii.
Oraya Hyundai'nin elektrikli aracı da gelse aynısını yapıyor.
Herkes. Evet. Mercedes'te gelsin.
Güzel oldu buna buna değindin, çok güzel oldu abi.
Tabii. Tabii.
Çünkü bazıları diyor ki ulan bunlar kendileri yaptırıyor falan.
Ve kesin. Hayır, öyle bir şey olamaz.
Sadece senin için değil, diğer markalar için de.
Bakın özür dilerim, hiçbir şey hiçbiri yaptıramaz. Öyle bir şey olsa Avrupalı nasıl bir markanın et kullanıp kullanmadığını dava edip tespit ediyorsa bu bilginin yanlışlığından o dava eder ve o markaya zarar verir.
Evet.
Hiç kimse cesaret edemez, hiçbir marka, biz dahil. Ne oluyor? Gidip oraya veriyorsun o kuruluşa. O kuruluş sana bu değerleri ölçüyor. Diyor ki al bu değerler senin değerlerin, yazılı veriyor. Üretici de bize veriyor, biz de kullanıyoruz. Bu WLTP dediğimiz yani 635 kilometre. Hadi canım sıkıldı 650 olsun, 600 yok, böyle bir şey. Bu tamamen teknik değerler olup yetkili olmuş mekanizmalar bunu veriyor.
Belli bir standartta yapılan ölçüm.
Onun için burada bütün markalar bunu doğru anons etmek zorunda, biz dahil.
Kışın acaba menzil çok düşüyor mudur? Test etmek lazım ya. Nasıl yapabiliriz acaba?
Şimdi bir test etti. Bak onun test şeyini de vereyim size. Videosu var. Sivas'ın Koyulhisar'da elektrikli aracı alıyor bir müşterimiz, test ediyor, videoya çekiyor. O videoyu da isterseniz kullanabilirsiniz.
Yok olmaz. Ayıp olur ona. Bir de telif hakkı muhabbeti var ya YouTube'da.
Hayır, ayıp olmaz. Hayır, bize yetki verdi.
Ha, o zaman olur. Sizde yetki varsa olur.
Tabii bizde yetki var. Biz onu kullanabiliyoruz. Kendi de ortak kullanıma açtı. Bu arada çok yüksek dağlara tırmanıyor ve aşırı kar bayağı yüksek. Böyle bir göreceğin inanılmaz bir güzel bir hava. Ondan sonra güzel bir ambiyans. Oraya kullanıyor ve yazıyor işte. 410 kilometre kullanmış aracını.
Öyle bir şeyde.
Evet. Bizim
Zaten karması bunun 450 falan. Bu tırmanış mırmanış zaten karmaya giriyor.
İşte rejenerasyon var ya, rejenerasyon.
Abi çok iyi 410.
Bak sana bir şey daha söyleyeyim. İki tane müşterimiz Antalya'da söyleşi yaptık. Video işte izinle tabii yayınladık. İkisi de teknik insanlar bunların, müşterilerimiz. Bir tanesi 610 kilometre yapmış şehir içi.
Ben onun canlı şahidiyim. Bir videom var benim, izledim mi bilmiyorum.
Evet.
Kısa shorts videom. Bağcılar'da evden çıktım, buraya geldim. 10 nokta küsürdü yani, 11-12 falan değildi şey ya da 11 falandı. O şekilde kullansam 700'e bile gidiyor belki. Araçta var o potansiyel.
Evet.
Güzel kullandığında araç gerçekten düşürüyor yakıtı.
Geri kazanıyorsunuz.
Müthiş bir şey o yönden. 10 yıl 1 milyon kilometre garantisi var ya, 10 yıl veya 1 milyon kilometre hangisi önce dolarsa 10 yıl müthiş bir şey abi. Burada gerçekten ciddi anlamda böyle gönlün kalbin müsterih mi abi? Biz bunu verdik ama acaba yanlış mı yaptık falan diye düşünüyor musun hiç?
Hayır hayır, kesin.
Çünkü müthiş bir şey abi, 10 yıl ne demek ya?
Kesinlikle öyle bir şey olamaz. Neden? Çünkü 1 milyon kilometre veya 10 yıl garanti bu fabrikanın vermiş olduğu garanti ve kesinlikle bizim pilin ikinci bir özelliği patlamayan olduğu gibi hücresel olduğu için bir değer kaybı olduğunda o hücreyi değiştirerek pili %100 verimli hale getirebiliyoruz.
Yeni gelecek elektrikli araçlarda da yine 10 yıl 1 milyon Yapacağız mı Allah'ın izniyle?
Tabii tabii. Aynı devam.
Ben açık konuşayım, başka 1 milyon kilometre duymadım. 500 bini bile duymadım.
Evet. Şimdi bak sana şunu söyleyeyim.
Ya bu ne demek biliyor musun? Özür dilerim Nihat abi. Tekrar araya giriyorum ama ben önce şunu söyleyeyim.
Bak tekrar şunu. Evet, buyur.
Seni çünkü markanı öveceğim. Ben şimdi karşıda bir sürü elektrikli araç var. Yerli otomobilimiz de var ama abi bu işin dönüyor dolaşıyor işine bataryaya geliyor. Ben 10 yıl 1 milyon kilometre kafam rahat etsin isterim. Nasıl gidip ben Tesla alayım ya? Nasıl gidip ben ne bileyim işte öbür araba Kesmeyeceğim burayı.
Buraları kesme ama. Tamam.
Ama ben bunu zaten en başından beri söylüyorum. Hiçbir şey için değilse bile 1 milyon kilometre batarya garantisi abi bu aracı aldırır ya. Yani çünkü insanın içi rahat olur ya.
Şimdi form olarak, yapı, görüntü ve şekil olarak bizim bir defa D segmentinde olmamız, artı çok güçlü bir karkaslı ve inanılmaz derecede yol tutuşu olan, inanılmaz derecede yüksek seviyede güvenlik sistemlerine sahip bir araç alıyor. Bir defa bunu alırken tabii ki 250 bin kilometre, 1 milyon kilometre, işte bu bir güven meselesi.
Evet.
Bu araca, bu marka Opel'e güvenmese KGM SsangYong bu garantiyi vermez. Mümkün değil. İnan daha fazla vereceklermiş.
Hadi ya.
Biliyor musun? Ömür boyu garanti veriyorlarmış ilk önce.
Aha.
Verdiler Kore'de bunlar ilk partiye. Onun için burada yani baktılar, tamam, bir mantık kurdular ve 10 yıl veya 1 milyon kilometreye karar ver Avrupa ve Türkiye'de.
Sınırladılar.
Çünkü neden? Bugün rekabet etmek zorunda, satmak, volüm yapmak zorundasın. Şu anda Actyon Kore'de sırayla satılıyor. Adam Mart'a kadar ürettiğini satmış. Ocak sonunda test sürüşü yaptıracağız size. Actyon'u kullandığında bana tek kelime şunu söyleyecek. Şimdiden garanti ediyorum. Ben böyle araç kullanmadım. Evet.
Hadi bakalım, sabırla bekliyoruz.
Evet.
Abi Allah razı olsun. Bizi ağırladın. Soracaklarımızı sorduk. Sen de anlattın. Son sözlerini alayım abi artık.
Evet.
Ne dersin hem müşterilere hem bize hem de kendi çalışanlarına, arkadaşlarına.
Biz ekibimiz olarak Türkiye'deki bütün Şahsuvaroğlu Grup bayilerimiz hepsi ciddi teknik eğitimlerini almış. Hepsi bütün teknik altyapıya sahip. Her türlü teknik teçhizatı, ekipmanı ne gerekiyorsa her servisimizde bu altyapıları bitirmiş. Müşterilerimize %100 yerinde hizmet vermek üzere herkesi showroomlarımıza ve servislerimize ülke genelinde bekliyoruz.
Bir insanın hayatı boyunca gelebileceği en yüksek mertebe güvenilir olmasıdır. Güvenilir olması o kişiye ve o şirkete duyulan en yüksek seviyede saygı, sevgi ve güveni ifade eder. Biz grubumuzun bu güveni elde ettiğine ve böyle bir güvene sahip olduğuna %100 inanıyoruz.
Biz büyük bir cesaretle Türkiye'de ilk defa satış sonrasında satış sonrası koordinatörü, ismi, soy ismi, telefonu, cep telefonu, bölge müdürü, cep telefonu, bölge müdürü, cep telefonu, bölge müdürü, cep telefonu, pazarlama, cep telefonu. Benim dahi cep telefonumu sosyal medyaya koyduk. <laughs> 24 saat müşterilerimizin hizmetine sunduk. Bu bir güven işte.
Evet.
Bu neye güven biliyor musun? Bize, kendimize, ekibimize güven, markamıza güven, bu konudaki tecrübemize güven. Biz güveniyoruz ama müşteriler bizim için her zaman diyoruz. Onlar bizim iş ortağımız. Onların arabası olabilir, bizim markamızı almış olabilir ama onların arabaları bizim bebeklerimiz.
Onları bebeklerimiz gibi görüyoruz ve her zaman onlara 24 saat hizmet vermek için bekliyoruz ve her zaman keyif alıyoruz.
Eyvallah. Arkadaşlar şunu söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Şimdi kapatmayacağım Nihat abi. Bir saniye bir şey söylemem lazım. Nihat Şahsuvaroğlu sağ olsun Facebook'ta bizi izliyormuş. Ahmet'i bulun da videolar çekelim demiş. Sağ olsun. Allah razı olsun. Ben buraya geldim. Birkaç video çektik. İşte 3 video 5 video. Ben de Nihat abinin telefon numarası yok o zamanlar. Bir gün bir baktım Tore SVX ile ilgili bir yazı, az önce söylediği şey Facebook'ta. İşte satış temsilcisinin numarası şu, işte onun müdürünün numarası şu, bunun şunun numarası bu, bunun numarası bu. En alta bir baktım Nihat Şahsuvaroğlu. Yavuz Nihat Şahsuvaroğlu yazıyor ve numarası var. Ben yemin ediyorum o gün şok olmuştum. <laughs> Ben oradan almadım gerçi numarayı, sonra senden aldım herhalde de. Ya bu harbiden markanın kendine ne kadar güvendiğini gösteriyor. Ben bu yönden tebrik ediyorum. Şunu da söylüyorum. Ben size burada numarasını vermeyeceğim de ararsanız biraz <laughs> Nihat abinin numarayı bulursunuz. Varsa aklınıza takılanlar sorabilirsiniz.
Hayır, sosyal medyada var.
Sosyal medyada var yani.
Evet.
Bunu canlı canlı ben gördüm. Abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Hepimizden sağ olun.
Aktion'da inşallah görüşürüz.
İnşallah.
Bana önden versene arabayı ya.
Görüşürüz.
Şöyle birazcık şey yapayım.
Önümüz tamam, söz gelince test araçlarının birini verelim, siz kullanın.
Gelir gelmez bana gönder.
O gün test alanına getirirsiniz.
Tamam, şey yaparız. Ben önden videoyu çekerim. Lansman günü videoyu yayınlarız.
Hayırlı olsun.
Tamam.
Tamam.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Arkadaşlar Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun.